Geçen hafta Londra metrosunda seyahat ederken tam bir İngiliz aksanıyla konuşan, oldukça centilmen bir adama rast geldim. İnsanların arasında arka taraflara doğru yürürken herkesle tek tek konuşuyordu. O müthiş aksanıyla bazı yolculara teşekkür ederken bazılarından özür diliyordu. Kimi yolcuyla sohbet etti, kimini ise gülümseyip geçti. İster istemez dikkatimi çekti bu adam. Özgüveni resmen tavan yapmış gibiydi. İnsanlarla iletişim konusunda kendisini geliştirdiğine şüphe yoktu. Kalabalık bir ortamda hiç tanımadığı onlarca insanla tek tek konuşabildiğine göre topluluk önünde konuşmak için özel eğitim almış olması gerek diye düşündüm. Gözünüzde tam olarak ne canlandırdınız bilmiyorum ama şuna yakın bir adam hayal ettiyseniz yanılıyorsunuz. Aslında daha çok şöyle görünüyordu. Evet, bir dilenci. Metroda gördüğüm adam bir dilenciydi. Harika bir ses tonuyla metrodaki yolculardan para isteyerek arka tarafa doğru ilerliyordu. Para verenlere teşekkür edip sohbet ediyor, vermeyenlerden de rahatsız ettiği için özür diliyordu. Peki neden bizler bu kadar yüksek özgüveni bir dilenciye yakıştıramadık? Ya da daha önemli bir soru, nasıl olur da bir dilenci o kadar eğitim almış milyonlarca insandan daha güçlü bir özgüvene sahip olabiliyor? Bu dilencinin doğru yapabildiği şey üç aşamalı bir özgüven kazanma yönteminde gizli. Bu yöntemler öyle daha dik dur, diksiyonunu düzelt, yavaş yürü cinsinden tavsiyeler değil. Psikolojinin, nörolojinin ve antik Yunan felsefesinin bize öğrettiği özgüven tavsiyelerinde gizli. Bilinç, otobiyografi ve etismos. Bu kavramlardan bazılarını size yabancı gelebilir ya da ne alakası var özgüvenle bu kelimelerin diyebilirsiniz. Sizi çok bekletmeden planın ilk aşamasıyla başlayalım. Bilinç. Peki nedir bu bilinç tam olarak? Neden her yerde duyuyoruz ama tam olarak ne olduğunu tarif edemiyoruz? Her ne kadar bilim insanları henüz tam olarak bilincimizin nasıl çalıştığını keşfedememiş olsa da genel kabul gören görüşe göre bilinç, çevremizin ve kendimizin farkına varmaktır. Olayları anlamak ve ona göre hareket etmektir. Bizi biz yapan şeydir. Bilinç, beynimizin bize bir hikaye yazıp varsayımda bulunmasıdır. Burayı sakın unutmayın.
Bilinç, beynimizin bir hikaye yazıp varsayımda bulunması. Size bunu bir örnekle anlatayım. Arabalarla dolu kalabalık bir caddede karşıdan karşıya geçmek istediğinizi düşünün. Beynimiz o anda bize bir hikaye yazıyor. Karşı şeritten bir araç hızlı bir şekilde geliyor. Şoförün elinde telefon var ve neredeyse kırmızı ışıktan geçeceğinin farkında değil. Ayrıca havada yağmurlu. O zaman bu araç her an bize çarpabilir. Dur, bu bizim bilinç seviyemizin bir yansıması. Trafiğe karşı olan farkındalığımızın bir sonucu olarak beynimiz milyarlarca bilgi arasından o anda en işimize yarayacak olanları seçip hikaye haline getirip bize sonucu bir varsayım olarak veriyor. Peki karşıya geçmeye çalışan kişi bir yetişkin değil de beş yaşında bir çocuk olsaydı sonuç nasıl olurdu sizce? Trafik kuralları konusundaki farkındalığı, yani bilinç seviyesi az olduğu için arabanın çarpma ihtimali daha yüksek olurdu elbette. Peki iyi bir bilince sahip olmanın özgüvenle nasıl bir bağlantısı var? En başta tanımını yaparken demiştik hatırlarsanız. Bilinç, çevrenin ve kendimizin farkına varmaktır. İşte kendimize yönelik olan bilincimiz bizim özgüvenimizdir aynı zamanda. Biz kendimizi nasıl görüyorsak beynimiz de ona göre bir hikaye yazıp bize bir sonuç veriyor. Mesela kendimize şu sözleri söylediğimizi ve bunları öğrendiğimizi düşünelim. Ben bu işi yapamam. Şu konuda çok kötüyüm. Diğer insanların önünde konuşamam. Zaten hiç beceremediğim şeyler bunlar. Bu içsel sözleri sık sık duyan beyin sizce nasıl bir hikaye oluşturup bize mesaj verir? Bir konuşma yapmanız gerektiğinde beyniniz oluşturacağı hikaye muhtemelen şöyle olacaktır. Dinleyiciler çok kalabalık, önemli insanlar da gelmiş, kesin batırırım bu işi. Keşke hiç bulaşmasaydım. Eğer özgüven problemi yaşıyorsanız çocukluk çağlarınızdan beri kendinizi bu tür olumsuz geri bildirimlerle, hayat tecrübeleriyle ikna etmişsiniz demektir. Dolayısıyla önce kendimizle ilgili yazdığımız hikayenin farkına varmak, yanlış olan yerleri tespit etmek, gerekirse onları tek tek yazmak çok önemli. Bizi geride tutan inancımız ne? Bir işe girişmekten bizi alıkoyan inançlarımız neler? Kendimizle ilgili ne gibi olumsuz geri bildirimler veriyoruz beynimize? Beynimiz bizimle ilgili hikaye oluştururken hangi olumsuz inançlarımızı kullanıyor? Bu aşamada sadece farkına varmak, bu düşünceleri not etmek yeterli. Çünkü bu farkındalığı ikinci bölümde, yani otobiyografimizi yeniden yazarken kullanacağız.
Hepimizin bugüne kadar yazdığı bir otobiyografisi var. Bu yaşımıza kadar olumlu veya olumsuz bilgilerle yazdığımız kendi hayat hikayemiz. Eğer kendinizi özgüvensiz hissediyorsanız muhtemelen bu kitabın içinde ilk sayfalardan itibaren bu olumsuz düşünceleri görebilirsiniz. O zaman durum pek de iyi değil demektir. Ne dersiniz? Ama hemen ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Çünkü henüz bu kitabın yazımı bitmedi. Her gün sayfa sayfa yazmaya devam ediyoruz. O halde bugünden itibaren kontrolü elimize alıp bilinçli bir şekilde bu özgüvensiz cümlelerin yerine yenilerini koymamız lazım. Yeni bir hikayeyi ancak bu şekilde oluştururuz. Ama bunu sadece kendimize bir takım güzel sözler söyleyerek yapmayacağız elbette. Bu çok basit ve yüzeysel olurdu. Aynı zamanda hayatta bir şeyler başararak kendimize özgüvenli olduğumuzda ispatlamamız gerek. İşte o zaman kalıcı bir özgüven inşa edebiliriz. Oxford Üniversitesi dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre kendisine yönelik olumlu ifadeler kullanan katılımcıların gelecek planları hakkında daha özgüvenli oldukları görülmüş. Her gün sadece üç dakika bile olsa şimdi söyleyeceğim ifadeleri veya benzerlerini kendinize söylemeniz bu olumsuz inançları yıkıp özgüven kazanmanız için bir başlangıç olacaktır. Ben olduğum halimle değerliyim. Kendime inanıyorum ve başarılı olabilirim. Denersem yapabilirim ve yapamazsam yardım isteyebilirim. Tabii sadece kendimize güzel sözler söyleyerek özgüvenli olamayız. Bunu ispatlamamız da gerekli. İngiltere Sağlık Bakanlığı N H S tam da bu konuda bir araştırma yapmış. Çıkan sonuca göre özgüven oluşturmanın en etkili yöntemleri şunlarmış. Hangi konularda iyi olduğunu fark etmek. Hepimizin iyi olduğu bir şeyler vardır. İşinizde iyi olmasanız bile yemek yapmak, şarkı söylemek, oyun oynamak konusunda başarılı olabilirsin. İyi olduğun şeyleri yaptıktan sonra gelen başarı hissi özgüveninizi düzenli olarak arttıracaktır. İkinci olarak iyi arkadaşlıklar edinin tavsiyesini veriyorlar. Sizi aşağıya çeken, eleştiren ve motivasyonunuzu düşüren kişilerden uzak durmak çok önemli. Aksine sizin olmak istediğiniz yerde olan insanlarla birlikte olup daha pozitif bir çevre oluşturabilirsiniz. Bir diğer yöntemse hayır diyebilmek. Özgüveni düşük olan kişiler genelde hayır demekte zorlanırlar. Bu da üzerimizdeki iş yükünün, baskının ve stresin artmasına sebep olacağından başarısızlık ve dolayısıyla özgüven kırılmalarına yol açıyor. Onun için yavaş yavaş hayır demeyi öğrenebilirsiniz. Neler yapmamız gerektiğini de az çok belirledikten sonra işin en kritik noktasına geldik. Yani etismos. Biliyorum bu kavramı daha önce duymuş olma ihtimaliniz çok düşük. Antik Yunan felsefesinde büyük öneme sahip bu kelime alışkanlıkların karakteri şekillendirmesi olarak özetlenebilir. Ünlü Yunan filozofu Aristo'nun Nikomakos'a Etik adlı eserinde geçen şu ifadeleri etismos için en güzel sözler aslında. Adil davranarak adil, ölçülü hareket ederek ölçülü, cesurca eylemler yaparak cesur oluruz. Bizler de Özgüvenli davranışlar yaparak özgüvenli oluruz. Tabii buradaki önemli ayrıntı şu, bu hareketlerin devamlı olarak yapılması halinde bu karakteri kazanırız. Aristo'ya göre her insanın içinde özgüvenli olma potansiyeli vardır. Ancak davranışlarımızla bunu kazanırız ya da kazanmayız. Yani hiç kimse doğuştan özgüvenli ya da özgüvensiz doğmuyor. Doğarken sahip olduğumuz tek şey içimizdeki potansiyel. İçimizdeki potansiyeli gerçekleştirmek içinse özgüvenli davranışları yavaş yavaş ama istikrarlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bıkmadan, usanmadan. Hatırlarsanız otobiyografimizi yazdığımız kısımda kendimize olumlu ifadeler söyleyip bir yandan da bunu kendimize ispatlıyorduk. İşte bu ispatlama kısmını düzenli olarak yaparak özgüveni karakterimiz haline getirebiliriz ancak. Her gün ufak ufak üstüne ekleye ekleye. Ta ki kendimizi özgüvenli olarak görene kadar. Aristo'nun bir diğer inancına göre ne zaman ki özgüvenli davranışlar bize zevk vermeye başlar ve özgüvensiz davrandığımız zaman acı çekmeye başlarız, İşte o zaman etismos yavaş yavaş gerçekleşiyor demektir. Özgüven bizim karakterimizin bir parçası oluyor demektir. Özgüven farkındalık, emek ve sabır ister. Londra metrosunda gördüğüm dilencinin sabah kalkıp da bir anda dilenmeye başladığını ve bunun bir ustalıkla yaptığını düşünmüyorum. Bilmiyorum bu anlattıklarıma ne kadar katılıyorsunuz ama gerçek özgüven duruşu düzeltme veya düzgün konuşmaktan daha derin bir kavramdır. Hayatımızı en dolu şekilde yaşamamızın tek yoludur. Kendi hikayemizin gerçek kahramanı olmak istiyorsak hiç zaman kaybetmeden üstüne çalışmamız gereken ilk değerdir. Özgüven dışarıdan değil, tam da içimizden gelen bir güzellik. Çünkü insanın kendisine olan güveni başkalarının ona güvenmesinden çok daha değerlidir.